Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İki. Mavi takım önde.
Savaş.
Kazanıyor. Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Kan kurdu. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Canavar kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Ölüm kurdu. Kurt vuruşu. Uzman kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Mükemmel kurt. Kurt vuruşu. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Süper kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Mavi takım önde.
İkili combo.
Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Üçlü combo. Canavar kurt. Kurt vuruşu. Dörtlü combo. Ölüm.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Mükemmel kurt. Kurt vuruşu. İkili combo. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Üçlü combo. Kurt vuruşu. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Karşılaşma başlıyor. Mavi takım önde.
Kurt vuruşu.
Kazanıyor. Büyük kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Savaş kurdu.
Bütün düşmanları yok edin. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kan kurdu. Kurt vuruşu. Canavar kurt. Kurt vuruşu. Ölüm kurdu. Mavi takım önde. Kazanıyor. Mavi takım önde.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Karşılaşma başlıyor. Mavi takım önde. Kazanıyor.